Duruşun haşmeti. Düşün koskoca İstanbul'da Osmanlı İmparatorluğu zamanında ulemanın harman olduğu yerde Hazreti Bediüzzaman püsküllü sarığı, kırk düğme yeleği, çizme, körüklü çizme, toplu tabanca, bir tarafında hançer, ulema hepsi önünde temenna ediyor. Orada çok mühim bir şey var. Onun üzerinde pek durmuyorlar. Üstad diyor ki, sizin kisveleriniz, eğer sizin bu kisvelerinizle alim olacaksam hiç olmayayım. Biz de Aczmendi olarak Müslümanlara diyoruz ki sizin bu halinizle aynı mana, aynı duruş, aynı belagat var işin içinde. Çok gruplarda sarık var. Ama Aczmendi'nin sarığı bir yere girdi mi bütün dikkatler onun üzerine toplanır. Çünkü biz bir manayla bağlamışız o sarığı. Vasata uymak için yapmışız. Belagat var. Belagatı eda. Duruşun belagatı. Hani Elazığ'da derler ya havana kurban kardeş. Bizim Yol Yemez Nazım'ın hadisesi. Ceket omuzuna almış, yumurta topuk ayakkabı, şalvar, kırk düğme yelek, İstasyon caddesinden aşağı doğru yaylanmış gidiyor, ortalamış yolu. Gidiyor. Taksinin birisi de matrak gitmiş arkadan, değmiş düşürmüş yere. Diyor kalktı yerden, ceketini aldı omuzuna, hiç taksiciye bakmıyor. Yegan, hasar varsa ödeyek. Yegan, hasar varsa ödeyek. Bu akılla, fikirle, düşünerek, ezberlenerek olan bir şey değil bu. Fıtri bir şey. O anda o fıtrat atıyor dışarı. Ben bu İstanbul'un Müslüman, Müslümanı gibi Müslüman olmam. İstanbul'da Müslümanlık ayrı bir şey. Onun için Üstad İstanbul'la anlaşamamış. Oranın Müslümanları köşesiz, şişik, yüz yuvarlak, parlak, nurlu, güzel, cici. Biz böyle Müslüman olmayız.
Bizim gittiğimizde eşkisi olacak, tatlısı olacak, acısı olacak, köşesi olacak. Ve olmaz mı? Bize göre Müslümanlık değil. Onun için bu İstanbul'un Müslümanlığıyla anlaşmak mümkün değil. Ama İstanbulsuz da olmuyor işte. Nasıl edeceğiz? Fethedildiği günden beri İslam, İslam, İslam'ın başına bela bu İstanbul. Ne İstanbulsuz oluyor, ne İstanbul'la oluyor. Böyle bir tatlı bela İstanbul. İnşallah yine tatlılığını ahir zamanda gösterecek. Allah'ın izniyle. Belagat da bu. Eda. Hem duruşun belagatı vardır, hem kelamın belagatı vardır. Evet.
Çünkü kelamın tabakaları ulviyet ve kuvvet ve hüsnü cemal cihetinden dört menbaı var. Bir mütekellim,
Güzel söz. Manası olsa olmasa güzel söz yani. Bakıyoruz manası çok mühim değil yani. Ama çok güzel konuşuyor yani. Bakıyorsun. <laughs> İşte şey manasını anlamadan e, serden geçtiğini dinlemesi gibi. Benim Arapça bilmediğim halde o zatın o konuşmasına, o belagatına mecburen dedim bu kimdir? Bunun ismi nedir? E, İmamlarından biriymiş. Haremin imamlarından biriymiş. Konuşma değil ki insanı sihir, sihir. Sihir. Çarpıyor yani insan. Evet. Risale-i Nur da öyle işte. Hüsnü belagat var. Emsalsiz bir şey. İşte doksan yüz senedir ortada kimse bunun gibi yazı yazamıyor. Ne dostları yazabiliyor ne düşmanları.
Anlamasak bile ezberleyelim.
Hı.
bir mütekellim, bir muhatap, bir maksat, bir makamdır. Ediplerin yanlış olarak yalnız makam gösterdikleri gibi değildir. Öyleyse sözde kim söylemiş, kime söylemiş, ne için söylemiş, ne makamda söylemiş ise bak. Yalnız söze bakıp durma. Madem kelam kuvvetini, hüsnünü bu dört menbaadan alır. Kur'an'ın menbaına dikkat edilse Kur'an'ın derece-i belagatı, ulviyet ve hüsnü anlaşılır.
Kim söylemiş? Allah söylemiş. Allah. Kime söylemiş? Peygambere söylemiş. Hangi makamda söylemiş? Uluhiyet makamından konuşmuş. Nerede? Faran dağlarında.
Faran Dağları'nda. Bu bir sene şey kaldık, kaçak kaldık. Üç ay kaldık orada. Tam yerimiz Faran Dağları'nı böyle görüyordu. Gizli kaldığımız yer. O Faran Dağları bakmakla bitmiyor ki. <laughs> En mühimi Faran Dağları'na, o dediğim yerlere insan eli değmemiş. Otel motel yapmamışlar. Efendimizin gözünün değdiği yer gibi duruyor oralar. Sahabenin gezdiği gibi duruyor oralar. İnsan eli bozmamış orayı. Yağmur yağmış harabir, tozunu silkelemiş. Aynı renk, aynı güzellik Faran Dağları. Ayet de Faran Dağları.
Efendim burada kim söylemiş, kime söylemiş, hangi makamda söylemiş mevzusunda e, karşıdaki muhatabın da ancak onu e, anlayacak bir seviye gerekme, gerekmiyor mu efendim?
Tabii. Elbette. Elbette öyle. Kainatın en kuvvetlisinin, en beliğinin, en güzelinin, en yükseğinin dahi ayet-i kerime geldiği zaman, ayet nüzul ettiği zaman kimyası bozuluyordu. Ayeti aldıktan sonra, Cibril Emin'den ayeti aldıktan sonra vücudunun şeyi, e, kesafeti gidiyordu, nura inkılap edecek oluyordu. Bitiyor yani. Uçacak veya onu hemen sahabeler toprağın üzerine uzatıyorlardı Efendimiz'e. Topraktan kesafet alıyordu. Tabii muhatap. Musa Aleyhisselam gibi bir zat bir kelimesi, kelimesine dayanamamış. Efendimiz dört bin dört yüz kırk, dört bin dört yüz kaç ayet?
altı bin altı yüz altmış altı.
altı bin altı yüz altmış altı ayeti almış. Allah o gücü vermiş ona. Geldiği zaman hayvanların üzerinde olsa hayvanların beli çöküyordu. Öyle hadiseler de var. Deve çöküyor, taşıyamıyor onu. Bir zaman Malatya'dan Zeyni Hoca ile beraber Elazığ'a geliyoruz. Demir yüklü bir kamyonun arkasına bindik.
O kömürhanın, eski kömürhanın oralarda Zeynep Hoca tesbihat yapıyor. Dedim hoca sen bu tesbihatı kes. Dinlemedi. Fazla gitmedi tekerler güm. Çeker mi tesbihatı? Bu teker tesbihatı çeker mi? Dedim hoca gözün sevmiş çıkaracaksın. Kes bu tesbihatı. Dinlemedi. Çok gitmeden tekerler gümledi. Çekemez. Çekemez. Elbette muhatap çok mühim. Buyur.
Efendim bir izleyicimizin bir suali var. Sual garip ama arkadaşımız ısrar ediyor. Hayvanların dile gelip konuşup bir emir vermesi, dolaylı yoldan Allah konuşturup Allah'ın emriyle eş değer midir?
Nasıl nasıl?
Hayvanların dile gelip konuşup bir emir vermesi,
Olmuş mu yani bu?
rüyasında e, bir arkadaşı bunu görmüş. E, hayvan gelmiş işte böyle böyle konuşmuş, e, hayvan ırkını koru demiş. Bu Allah'ın emri midir diyor bana diyor.
Rüyadır, ne Allah'ın emri. Adamın abdesti, namazı ne kadar kuvvetliyse rüyası da o kadar sahihtir. Rüyadır yani. Sahih gibi bana sual soruyor. Hayvan dile gelip emir verirse. Rüyaymış o. Ben de rüyadan anlamıyorum.
Evet, madem kelam mütekellime bakıyor, eğer o kelam emir ve nehi ise mütekellimin derecesine göre irade ve kudreti de tazammun eder. O vakit söz mukavemetsiz olur. Maddi elektrik gibi tesir eder. Kelamın
Bir daha okuyorum.
o vakit,
Yukarı.
evet, madem kelam mütekellime bakıyor, eğer o kelam emir ve nehi ise mütekellimin derecesine göre irade ve kudreti de tazammun eder. O vakit söz mukavemetsiz olur, maddi kelamın ulviyet ve kuvveti o nispette tezayüf eder. Ya ardu bila'i ma'eki ve ya sema'u aqli'i. Yani ya vazifem bitti, suyunu yut. Ya sema, hacet kalmadı, yağmuru kes. Mesela fekâle leha ve velil ardı İ, i, İ'tiye tev'an ev kerhen kâlete eteyna ta'in.
Ta'i'in
Ta'i'in.
manası nasıl?
Yani ya arz, ya sema, ister istemez geliniz. Hikmet ve kudretime ram olun.
Eyvallah.
Ya arz, ya sema, ister istemez geliniz. Hikmet ve kudretime ram olunuz. Adem'den çıkıp vücutta meşhergâh-ı sanatıma geliniz dedi. Onlar da biz kemal-i itaatle geliyoruz. Bize gösterdiğin her vazifeyi senin kuvvetinle göreceğiz. İşte kuvvet ve iradeyi tazammun eden hakiki ve nafiz şu emirlerin kuvvet ve ulviyetine bak. Sonra insanların uskuni ya ardu venşaki ya semâ'u ve kumi eyyetuhel kıyâme gibi suret-i emirde cemadata hezeyanvari muhaberesi hiç o iki emre kabili kıyas olabilir mi? Evet, temenniden neş'et eden arzular ve o arzulardan neş'et eden fuzuliyane emirler nerede? Hakikati amiriyetle muttasıf bir amirin iş başında hakikat emri nerede? Evet, emri nafiz büyük bir amirin muti ve büyük bir ordusuna arş emri nerede? Ve öyle bir emir adi bir neferden işitilse, iki emir sureten bir iken manen bir neferle bir ordu kumandanı kadar farkı var.
Peki burada. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavati vel aradin. Ya Haliku ve Ya Halik kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradesinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimi bana musahhar eyle ve matlubumu bana musahhar kıl.
Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a aczimendiye musahhar yap. Ve bana ve ihvanıma iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı, demiri ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve tesir ettiğin gibi Risale-i Nur'a aczimendiye kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ve beni ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin.
Lillahil Fatiha.